Trendyol 1. Lig'in 18. haftasında oynanan ve 0-0 sona eren Bandırmaspor Erzurum FK maçının ardından iki takımın teknik direktörleri açıklamalarda bulundu. Eroğlu, seri galibiyet almamız gerekiyor, dedi. Bandırmaspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu, Süper Lig'e çıkmak için seri galibiyet almaları gerektiğini ifade ederek, oyuncularımın mücadelesinden memnunum ama kazanmak istiyorduk. Çok üretken bir oyun oynamadık. Savunmayı iyi yapan bir takıma karşı oynadık. Belki bir gol bulsaydık daha farklı olurdu. Çok üretemedik, ceza sahasında çoğalamadık. Net 1-2 pozisyonu değerlendirebilseydik bugün 3 puanı buradan ayrılabilirdik. Bazen takımlar taraftarları mutlu eder, bazen de taraftar takımı ayağa kaldırır. Taraftarımızın biraz daha desteklerini arttırmasını istiyorum. Bu maçtan dersler çıkarıp Boluspor maçını kazanmak için hazırlanacağız diye konuştu.
Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Maçtan önce son anda duyduk, şehitlerimiz var. Saygı duruşunda bulunduk. Ülkemize ve ailelerine başsağlığı diliyorum. İnşallah son olur diyoruz. Ama bir türlü son bulmuyor. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Maça gelince bugün sahaya 11 tane yerli oyuncuyla çıktık. Tabii ki bu bizim yabancı oyuncuya karşı olduğumuzu göstermiyor. Yabancı oyuncuların da çok ihtiyacımız var. Gençlerimiz onlardan çok şey öğreniyor. Ama bugün yani 11 tane yerli oyuncuyla sahaya çıktık ve gerçekten maçın birinci dakikasından 90. dakikasına kadar iyi mücadele eden, pozisyona giren, rakibine pozisyon vermeyen karamboller dışında bir Erzurumspor vardı. Bandırmaspor deplasmanı çok zorlu bir deplasman. Önemli bir takım. Önemli bir hocaları var. Yeni hocaların ilk maçıydı. Onlar için de çok önemli maçtı. Bizim için alınan bir puan buradan çok değerli. İçinde bulunduğumuz şartlar dolayısıyla. Şimdi önümüzde yine önemli bir maçımız var. İçeride oynayacağımız zorlu bir maçımız var yine. Çünkü ligin başlarında fikstürümüz çok sert. Bandırma, Bodrum, Manisa gibi ligin ilk altısında oynayan ligin iyi kadrolarıyla oynuyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Daha önce bu ligde hakemlik yapmış ve mağlup olduğumuz, ligin ilk yarısında hakemlik yapmış ve mağlup olduğumuz maçlardan önce sonra tebrik ettiğim iki tane hakemimiz vardı. Onları Süper Lig'e çıkarttılar. Yine bugünkü hakem için hep beraber açmak istiyorum. Gerçekten saha duruşu, pozisyonları süzmesi gerçekten müthiş bir maç yönetti. Kendisini tebrik ediyorum. Önünün de açık olduğunu düşünüyorum. Bandırmaspor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı?
Burada Bandırmaspor'daki ilk maçım. Tabii ki 3 puanla ayrılmak istiyorduk. Berabere bitti. 2 puan kaybettiğimiz için üzgünüm. Şimdi eğer Süper Lig'e çıkmayı hedefliyorsak tabii ki seri galibiyet almamız gerekiyor. Bandırmaspor olarak baktığımızda iç sahadaki 8 maçta 13 puan kaybetmişiz. Bu istatistiği lehimize çevirmemiz gerekiyor ki başarılı olalım. Şimdi tabii takımın omurgasından 3 tane oyuncumuz bizimle birlikte değil. İşte Afrika Kupası'ndaki Cite, işte Mulumba'nın sakatlığı, Pardon, Cite cezalı olması ve Mexer'in de Afrika Kupası'nda olmasından dolayı omurgada tabii ki oyuncularımız yarınki maçlarda bize güç katacaklardır. Bugün oyuncularımın mücadelesinden memnunum. Bir hafta, 10 gün, 2 haftalık bir çalışma süreci geçirdik onlarla. Ama dediğim gibi üzgünüz, kazanmak istiyorduk, olmadı. Maçın ilk yarısında çok net, yani uzaktım belki ama şu an ben seyretmedim. Penaltı olduğunu söylüyorlar bu Doğancan'a yapılan pozisyonun. Bence hakemlerin biraz daha hassas davranması gerekiyor. Aslında Türk futbolu için daha önemli olan, ben bunu yıllardan beri söylüyorum. Oynamak isteyen, topun oyunda kalmasını sağlayan, vakit geçirmeyen, oyunun hızı arttırmaya çalışan takımların hakemler tarafından iyi değerlendirilmesi gerekiyor ki Türk futbolu da gelişsin. Bugün maalesef gerçekten oyun soğudu, durdu. İstediğimiz gibi olmadı zaman zaman. Biz de çok üretken bir oyun oynamadık. Belki topa sahip olduğumuz bölüm vardı. Rakibin güçlü yanları duran toplar, işte taçlardan uzun oyuncularla kullanmaya geliyorlardı. Bunu aslında biliyorduk. Çalıştık ki pozisyon vermedik bunda. Savunmayı iyi yapan, beşli savunmada iyi kalan bir takıma karşı oynadık. Belki biri golü bulsaydık olay daha farklı boyut olurdu. Çok üretemedik. Ceza sahasında çoğalamadık. Ama net bir iki pozisyon değerlendirebilseydik bugün 3 puanla buradan ayrılabilirdik. Tabii taraftarlarımızın coşkusunun daha da artmasını istiyorum. Çünkü bazen tabii ki futbol takımları taraftarı mutlu eder. Bazen de taraftar takımı ayağa kaldırır. Bu çok önemli. Biraz daha desteklerini arttırmasını istiyorum. Buradan tabii ki dersler çıkaracağız. Önümüzdeki hafta oynayacağımız Bolu maçını kazanmak için hazırlanacağız. Ki kazandıktan sonra seri galibiyetler almamız gerekiyor ki hedeflediğimiz Süper Lig'de olalım. Buradan Erzurumspor'a bundan sonraki süreçte de başarılar dilerim.